Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Recep abiye soracağız arkadaşlar. En ucuz tarifi tavuğa geri kalan her şeyi Recep diye bir yer var. Oradan Recep'e tıklıyoruz arkadaşlar.
Bana tavuğu sorma ama aklına ne takılıyorsa hiç çekinmeden, hiç efendime utanmadan, sıkılmadan derdin neyse bana sor.
Gördüğünüz gibi. Ne diyorsun lan? Tamam. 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 Tamam.
Ben de sana olur veya olmaz.
Tamam.
Gider veya gitmez.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bu Recep İvedik diye bir tane soru soracağız. O da cevabını verecek arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Hadi oğlum.
İyi misin? Soru işaretini de koyalım arkadaşlar. Nerede soru işareti?
Sen beni neden bekletiyorsun lan? Beni neden bekletiyorsun?
Tamam lan.
Hızlı davran.
Sus.
Hadi.
Tamam diyoruz.
Bunun olma ihtimali 50-40 yani yarı yarıya.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne 54? Düzgün bir cevap ver. Annen nasıl? Annen nasıl?
Hadi oğlum.
Lan tamam. Bu ne ya? Acaba ne diyecek arkadaşlar?
Aynı soruyu ben sana sorsam sen ne derdin?
İyi.
Gel rolleri değişelim.
Geldi yaşında hadi. Sen bana sorsan ben iyi derim. Başka bir şey demem. Mal mısın? Dur yanlış yazdım arkadaşlar.
Hadi oğlum.
Mal mısın? Kesin şimdi buna da başka bir cevap verecek arkadaşlar. Bakacağız şimdi.
E ne güzel ya. Bunun keyfini çıkarsana arkadaşım. Bunun keyfini çıkarsana. Bunun sefasını sürsene. Eğlence yapsana.
Ne diyorum ben sana bir şey söyleyeyim. Bu ne?
Senin derdin ne? Hala bir arayıştasın. Bırak ya keyfini sür.
Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Ben de anlamadım. Ben ona soru soruyorum. O gidip hemen pekiştiriyor arkadaşlar. Şimdi ne diyeyim?
Hadi oğlum.
Recep İvedik 5 çıkacak mı?
Kıvır.
Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum ben de. Evet.
Bu iş oldu bil. Ha bak buraya yazıyorum.
Oldu mu?
Bu iş oldu bil.
Vallahi mı?
Kesinlikle oldu bu iş.
Tamam.
Kafana takma. Yürü git devam et.
Ben izleyeceğim ha. Bakacağım ben sinemasını izleyeceğim. Tamam. Soyadın ne? Soyadın ne diyeyim değil mi arkadaşlar?
Hadi oğlum.
Başka bir şey bulamadım. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Soyadını soracağım. Evet diyemez artık.
Yani dimağım kilitlendi kaldı bu soru karşısında. Ne diyeceğimi bilemedim.
Lan soyadını söyleyeceksin o kadar. Of Allah'ım arkadaşlar bu nasıl bir şey? Ben de anlayamıyorum. Adını soruyorum. Ne diyor arkadaşlar? Ben de bilemiyorum. Ne?
Hadi oğlum.
Sus lan. Sus.
Eviniz kaç daire? Eviniz?
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
Tamam yazıyorum. Eviniz kaç oda? Yazıyorum tamam bekle. Eviniz kaç oda yazdım şimdi arkadaşlar göreceksiniz. Yine bir manyak bir cevap söyleyecek. Ben de biliyorum.
Şu anda operatörler yoğun olduğundan sana net bir cevap veremem yani benim kafadaki operatörler. O yüzden sen yarın sabah tekrar gide salim kafayla gündüz gündüz ben bir cevaplayayım.
La odamdaki sayıyı söyleyecek, onu bile söyleyeyim mi? Yürü git ya. Ya yürü git ben. Ben diyorum ki daireniz kaç oda diyorum. Eviniz kaç oda diyorum. Bu ne cevap veriyor arkadaşlar? Görüyorsunuz zaten.
Hadi oğlum.
Tamam lan. Saat kaç? Ha arkadaşlar bir de saate baktı ya. Şimdi bakalım saati soralım. Saate bakalım arkadaşlar kaç diyecek.
Kıvırma, aklına ilk gel.
Yazdım bak sus.
Şu anda operatörler yoğun olduğundan sana net bir cevap veremem yani benim kafadaki operatörler.
Ya ne net ya. Daha demin saatine baktın hem de.
O yüzden sen yarın sabah tekrar gide salim kafayla gündüz gündüz ben bir cevaplayayım.
Yeniden soracak. Yeniden soracağım. Ben saati soruyorum ne diyor arkadaşlar ya.
Şimdi sen hayatta her şeyin cevabını buldun da sıra bana mı geldi arkadaş?
Evet sana geldi.
He?
He evet.
Çözemediğimiz o kadar soru var ki hayatta ya.
He.
Şu evrenin karanlığı, şu kainatın düzeni filan.
He. He. He.
Bana mı geldi şimdi ya?
Evet. Ne bulalım arkadaşlar şimdi bakalım. Hangi rengi seviyorsun?
Hadi oğlum.
Seviyorsun. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Hangi rengi sevdiğini sordum. Şimdi diyecek pembe, yeşil falan inşallah.
Bu iş oldu bil.
Ne?
Ha, bak buraya yazıyorum. Bu iş oldu bil.
Ben rengini soruyorum, bu iş oldu bitti.
Kesinlikle oldu bu iş. Kafana takma.
Pekiştirme lütfen, pekiştirme.
Yürü git devam et.
Sen yürü git lan. Bana yürü git diyor. Çocuğun var mı? Çocuğun...
Hadi oğlum.
Tamam lan. Çocuğun var mı diye soracağım. Bekle. Yok. Çarpı geldi.
Bence bu sorunun yanıtı boş yere para harcamak olur. Ne diye sokağa para atasın ya?
Niye?
Ne diye para harcayasın?
Niye sor?
Vakit nakittir. Ayağını yorganına göre uzat.
Tamam oraya uzatıyorum. Çocuğun var mı diye soruyorum. Yani yorgana göre uzatıyor. Arkadaşlar aklıma hiçbir soru gelmiyor. Örnek sorulara bakacağım. Piyango bana çıkar mı?
Hadi oğlum.
Yazacağım bakalım ne diyecek arkadaşlar.
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
Tamam lan.
Soru işareti koyuyor muyuz? Bakalım arkadaşlar. Koyuyoruz tam da yanına. Koydum arkadaşlar. Bakalım ne diyecek? Piyangodan çıkar mı çıkmaz mı? Operatör.
Çok böyle karışık bir soru sordun yani. Benim aklım sırrım ermedi. Anlamadım yani.
Neyi anlamadım? Piyangodan çıkar mı dedim. Neyi anlamıyorsun sen onun? Piyangodan çıkar mı?
Yani dimağım kilitlendi kaldı bu soru karşısında. Ne diyeceğimi bilemedim.
Zaman kilitlenmiş kalmış. Abi bir şey soruyorum ya. Başka ne soru arkadaşlar? Bakıyorum şimdi. Bu yıl evlenecek miyim? Tövbe estağfurullah. Bu yıl evlenecek miyim?
Hadi oğlum.
Tamam lan. Adam hasta etme.
Dikkatli ol.
Neye?
Dikkat et.
Ne? Kime?
Tehlikeli sularda yüzüyorsun koçum. Tehlikeli sulardasın yavrum.
Sus lan.
Dikkat et.
Sus.
Aklını başına topla, pür dikkat kesin.
Tamam. Aklım başımda.
Tamam mı koçum?
Tamam. Ne yazayım arkadaşlar? Şimdi Ahmet. Dur. Durun arkadaşlar. Ahmet Berke.
Hadi oğlum.
Tamam lan. Oyundayı tanıyor musun?
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
Kıvırmıyorum lan. Kıvırıyorum sanki. Soruyorum sana. Ahmet Berke oyundayı tanıyor musun? Bak şimdi.
Dikkatli ol. Dikkat et.
Ya git ya.
Tehlikeli sularda yüzüyorsun koçum.
Ne sorular abi, ben sana soruyorum ki Ahmet Berke oyundayı tanıyor musun?
Tehlikeli sulardasın yavrum. Dikkat et.
Beni bile tanımıyorsun ya.
Aklını başına topla, pür dikkat kesin. Tamam mı koçum?
Sus lan. Recep annen çağırıyor yazayım. Durun arkadaşlar. Annen çağırıyor.
Hadi oğlum.
Bence arkadaşlar bu oyunu çok güzel yapamamışlar. Soruyorum soruyorum kıvırıp kıvırıp duruyor arkadaşlar. Operatör geldi. Bakalım ne diyecek.
Şimdi sen hayatta her şeyin cevabını buldun da sıra bana mı geldi arkadaş?
Evet, evet, evet. Bak yine kıvırıyor arkadaşlar.
He? Çözemediğimiz o kadar soru var ki hayatta ya.
Ben yanlış yazdım arkadaşlar.
Şu evrenin karanlığı, şu kainatın düzeni filan.
Evet doğru.
Bana mı geldi şimdi ya?
Evet sana geldi. Başkaları beni güzel buluyor mu?
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
Tamam lan tamam. Başkaları beni güzel buluyor mu? Yanlış yazdım arkadaşlar bu sefer de. Başkaları... Sinek git lan. Başkaları beni güzel buluyor mu yazacaktım arkadaşlar.
Yok.
Sinek de başıma geldi.
Bunun cevabını Einstein bile bilemez.
Oha! Enişteme sorsam bilemez mi? Allah. Lan git lan sinek. Yürü git. Git.
Hadi oğlum.
Tamam lan. Sinekle uğraşıyorum.
Yazdım arkadaşlar şimdi. Daha demin sinekle uğraştım. Sen bekle, ben bu videodan seni öldüreceğim. Bu videodan sonra seni öldüreceğim.
Bu işi ya koparacağım ya da eline yüzüne bulaştıracağım. Benim buradan gördüğüm bu.
Arkadaşlar gördünüz, bu da güzel bir oyun. Başkalarından gördüm, ben de yapayım dedim arkadaşlar. Arkadaşlar söyledik söyledik, başka mantıksız bir cevap verdi.
Hadi oğlum.
Bence bu oyunu güzel yapamamışlar arkadaşlar. Yapamamışlar. O yüzden arkadaşlar bugünlük bu kadar. Like atarsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Sağ alt köşedeki abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kıvırma, aklına ilk geleni yaz.
Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar.